Sevgili öğrenciler, Çağ Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı Başkanı olarak öncelikle sizleri selamlıyorum. Türk Dili ve Edebiyatı Tezli Yüksek Lisans Programı'nın ön başvuruları 22 Haziran'dan itibaren başlamış olup 15 Eylül tarihine kadar devam edecektir. Başvurularınızı online olarak yapabileceğiniz panele ise üniversitemizin web sitesinden ulaşabilirsiniz. Türk Dili ve Edebiyatı Tezli Yüksek Lisans Programı'na kayıt olmak isteyen öğrenciler ise yurt içi veya yurt dışı denkliliği olan bir üniversitenin herhangi bir bölümünden 4 yıllık lisans programını tamamlamış olması ve ALES'ten en az 55 not alması gerekmektedir. Programımızın 15 kontenjanı olup bu oranın 5 kontenjanı Çağ Üniversitesi lisans mezunu öğrencilerimize ayrılmıştır. Geçerli olan ALES'ten herhangi bir puan türünden en az 60-64 arası puan alanlara %25 burs, 65-79 arası puan alanlara %50 burs ve 80 üzeri puan alanlara da %75 burs imkanı sunulmaktadır. Çağ Üniversitesi lisans mezunu öğrencilerimize %50 burs verilmektedir. Ayrıca geçerli olan ALES'ten herhangi bir puan türünden en yüksek puan almış olan iki öğrenciye de %100 tam burs verilmektedir. Üniversitemize gidiş dönüş için ücretsiz servis imkanlarından faydalanabilirsiniz. 2020-2021 güz dönemi eğitim öğretim programı uzaktan olarak planlanmıştır. Türk Dili ve Edebiyatı Tezli Yüksek Lisans Programı'ndaki ders günleri Cuma 16-22 arası, Cumartesi 9.30-16.30 saatleri arasındadır. Türk Dili ve Edebiyatı Tezli Yüksek Lisans Programı'nda 7+1 seminer çalışması hazırlandıktan sonra genel not ortalaması 4 üzerinden en az 2 olması ve başarısız herhangi bir dersi olmaması şartıyla tez yazmaya hak kazanması ve hazırlanmış olan tezler başarılı bulunduğu takdirde öğrencilerimize Türk Dili ve Edebiyatı dalında yüksek lisans diploması verilecektir. Yüksek lisansını tamamlamış olan öğrencilerimiz isterlerse doktoralarına devam edebilirler veya devlet ve özel sektörde görev yapabilirler. Ayrıca devlet ve vakıf üniversitelerinde öğretmen ve araştırmacı olarak istihdam edebilirler. Çağ Üniversitesi'nde bilinçli, araştırmacı, eleştirel bakış açısına sahip ve etik değerleri gözeten öğrenciler yetiştirilmektedir. Yüksek lisans programında kendi alanında uzman öğretim kadrosuyla farkındalık yaratan öğrenciler yetiştirilmektedir. Kaliteli bir eğitim için Çağ'da buluşalım. Türk Dili Edebiyatı Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sevin Arslan.